Evet. Her uygulamaya blokzinciri teknolojisi uygulanabilir mi? Her uygulama blokzinciri teknolojisiyle geliştirmeye uygun değil. Ee, mesela şu aşağıdaki karakteristiklere sahip olması veya ihtiyaç duyması gerekiyor. Birden fazla taraf, birden fazla aktör olması gerekiyor. Multi-party. Bu birden fazla kurum olabilir. Bunun içerisinde devlet kurumları olabilir, özel şirketler olabilir, normal vatandaş olabilir. Bunların hepsi farklı partiler olarak geliyor. Ve bu partilerin bir paylaşılan bir veriye ihtiyacı var. Yani bu veriyi sadece okumak için değil, aynı zamanda veriyi yazmak, veriyi güncelleme ihtiyacı olması gerekiyor. Ve tabii ki bu partilerin birbirine güven duymaması, bir düşük güven söz konusu olması gerekiyor. Yani çünkü birden fazla kurum var. Bu kurumlar farklı amaçlarla yönetiliyor ve bu kurumlar birbirlerine güvenmeyebilir. Bu bir, bu kurumlar e, ama bu güveni oluşturmak istiyor olması gerekiyor. Yani düşük güven var ama bir güven oluşturmak istiyor. Ve tabii ki denetleme ihtiyacı, yani değiştirilemez ve silinemez kayıtların isteniyor olması gerekiyor. Biz bunu şöyle bir e, flowchart'ta toparlamıştık. Öncelikle diyoruz ki bir veri tabanına ihtiyacın var mı? Eğer veri tabanına ihtiyacın yoksa zaten blok zincirine ihtiyacın yok. Yani blok zinciri bir veri tabanı alternatifi değil ama kendi tuttuğu veriler açısından bir nevi bir veri tabanı olarak tanımlanabilir. E, farklı taraflardan söz ettik. Birden fazla taraf yazma yetkisine sahip mi? Eğer birden fazla taraf yazma sahibin e, yazma yetkisine sahip değilse ya da böyle bir ihtiyaç yoksa o zaman blok zincirine de ihtiyacınız yok. Ama birden fazla taraf aynı veri yapısına yazacaksa bunu normal tek tekniklerle yapmak o kadar da kolay değil. Peki baktığımız zaman bir veri tabanı ihtiyacımız var. Birden fazla taraf yazma yetkisine sahip. E, bu taraflar birbirine güveniyor mu? Eğer bu taraflar birbirine güveniyorsa, mesela eş şirketse mesela, e, o zaman yine blok zincirine ihtiyacınız yok. Peki güvenilir bir üçüncü taraf var mı? Her zaman bir e, trusted third party olur. Eğer güvenilir bir üçüncü taraf varsa ve sen bu üçüncü tarafa güveniyorsan o zaman yine blok zincirine ihtiyaç. Ama bunların hepsi sağlanıyorsa, yani artık güvenilir bir üçüncü tarafta yoksa blok zinciri çözümlerini çok anlamlı hale geliyor. Yani bu şartların öncelikle sağlanıyor olması lazım. Tabii bunun çok daha karmaşık çizimimiz de var.
Ama öncelikle tekrar edelim. Birden fazla tarafın bir ortak veriye ulaşması ve bu ortak veriye yazma ihtiyacı, değiştirme ihtiyacının olması gerekiyor. Ve bu birden fazla tarafın birbirine güvenmiyor ama güvenmek istiyor olması gerekiyor. Ve bunların birbirlerine güvenebilecekleri bir ortak üçüncü tarafın olmadığı durumlardan söz ediyoruz. Bunun biraz daha e, karmaşık olan yapısı da burada var. E, bunun çok detayına girmeyeceğim ama burada baktığımız zaman e, çok daha kompleks senaryolardan söz edebiliyoruz. Bu ekonomik, Dünya Ekonomik Forumu'nda da sunulmuş bir sunumdan. E, bunun ben zaten sunumlarını da size e, LinkedIn'den paylaşıyor olacağım. LinkedIn'den bunlara ulaşabilirsiniz, beni follow edersiniz. Ama burada baktığımız zaman mesela şeylerden söz edeceğiz. Biraz sonra da söz edeceğiz. Herkese açık blokzinciri ya da işte public e, kayıtlardan mı söz ediyoruz? Private kayıtlardan mı söz ediyoruz? Çünkü her zaman public olmak zorunda değil. Private yapılardan da söz ediyor olacağız. Özellikle kurumsal çözümlerden söz ettiğimiz zaman birden fazla şirketin birlikte ya da devlet kurumunun ortak oluştuğu yapılardan söz edebiliyoruz. Mesela ne zaman blok zincirini aslında demin de söz ettiğim gibi lojistik kısmında e, söz ettiğimiz zaman, bir tedarik zincirinden söz ettiğimiz zaman sadece iki firmanın birbiriyle iletişim kuracağı zaman aslında en az bu kadar e, farklı kayıtlardan söz ediyoruz. Bir kere resmi kayıtlar var, banka kayıtları var. Bir şekilde bir emtia taşınırken farklı yerlerden geçiyor. Mesela diyelim ki bir gemiyle ulaşılacaksa bir gemi acentasının kayıtları var. Aynı zamanda liman kayıtları var. Eğer hava yoluyla da gidecekse havalimanı kayıtları var, havayolu kayıtları var. Ve bunlar bazen birden fazla, ki genellikle öyle oluyor. Aynı zamanda hem e, bir karayoluyla gidiyor, bazen tren altyapısıyla gidiyor. Ondan sonra bir gemiyle gitmesi gerekiyor. Bazen uçakla gidiyor. Bunların hepsinin birlikte olduğunu düşünün ki çok çok daha e, karmaşık senaryolar karşımıza geliyor. Ve bunların hepsi ayrı ayrı kayıt tutuyorlar. Ve bu kayıtların hepsinin tutarlı olması gerekiyor. Bunların hepsi farklı sistemler kullanıyorlar. Ve bu sistemlerin birbirleriyle uyumlu olması gerekiyor. Ve bunu sağlamak çok zor. Ve burada çok ciddi anlamda insan faktörü devreye giriyor. Resmi yazılar var ve benzeri şeyler var. Peki bu resmi yazıları gerçekten dijitalleştirmek istiyor muyuz? Eğer dijitalleştirmek istiyorsak aslında blokzinciri gibi bir yapıya ihtiyacımız var. Yani bunu e, normal diğer sistemlerle yapmanız o kadar da kolay değil. Yani burada biraz daha net bir şekilde gördüğünüz gibi bunların ortak bir veriye, tabii ki bu şirketlerin, farklı şirketlerin, farklı havayollarının kendilerine ait veri tabanları olacak. Ama bunlar eğer ortak bir iş yapıyorlarsa bu ortak bir işi bir tedarik zincirinde, bir supply chain'de veya benzeri bir yapıda tutmaları gerekecektir. Evet, örnek alanlardan söz edersek finans ve değer aktarımı, e, tedarik zinciri, supply chain. E, kullanabileceği alanlardan bir tanesi mesela dolandırıcılık tespiti, fraud detection. Mesela aslında bununla alakalı çok uygulamalar yapılabilir. Bunlarla ilgili birkaç girişim var. E, çünkü siz mesela diyelim ki kredi kartıyla alışveriş yapıyorsunuz ama aslında yapılan şey e, hemen kontrol edilmiyor. Aslında arkada çok ciddi anlamda bir fraud detection süreci devam ediyor. Bunlar için sistemler öneriliyor. Mesela sağlık veri pay- değişimi ve paylaşımı, Health Data Exchange, özellikle mahremiyetinin korunması gereken yapılarda e, bunların çok ciddi anlamda kontrol edilmesi gerekiyor. Müşterini tanı, Know Your Customer. Değil mi? Bu e, özellikle e, müşterilerinin işte bonuslar vermek, benzeri şeyler yapmak, burada bir sürü farklı firmanın olması gibi yapılarda. Sayısal kimlikte. Akıllı yönetim dediğimiz smart governance diye mesela özellikle akıllı şehirlerde, akıllı ülkelerde kullanımı söz konusu. Ee, mesela Dubai birçok sistemini, e-dev, yani devlet, e-devlet diyelim, e-devlet sistemini blokzinciri tabanlı hale getirmeye çalışıyor. İşte nüfus, nüfus kontrollerinden tutun, e, pasaport kontrollerine kadar. Mesela baktığınız zaman birçok şey insana bağlanıyor. Bu insanla alakalı veri yapılarından söz ediyorsunuz. Onun dışında mesela birçok yer emlağa bağlanıyor. Bir e, konuttan söz ettiğiniz zaman bu konutun aynı zamanda elektriği var, suyu var, doğalgazı var. İşte bunun vergi yapısı, benzeri şeyi. Aslında baktığınız zaman çok kompleks veri yapılarından söz ediyoruz. Ve bu kompleks veri yapılarının bir şekilde daha iyi yönetilmesi gerekiyor. Ha, buralarda e, blokzinciri yapılarının e, kullanımı üzerine de e, yayınlamalarımız oldu, bildirilerimiz, bildiri çalışmalarımız oldu. Evet, sistem peki nasıl çalışıyor? Şöyle bir örnekle anlatalım. Bu aslında Satoshi stili dedim. Çünkü Satoshi'nin anlattığı şekilde. Diyelim ki Fatih Eylül'e bir para transferi yapmak istiyor. Bu para transferi yapmak istediğinde Eskiden ne yapması gerekiyordu? Arada bir banka olacaktı, bir aracı olacaktı. Bankaya gönderecek. Bankada kontroller yapılacaktı. Kontroller yapıldıktan sonra Eylül'e para transferi olacaktı ve banka bu kayıtları tutuyor olacaktı. Tabii bankanın doğru kayıt tutup tutmadığı ya da düzgün olup olmadığı kısmı ayrı bir konu. Peki bu yapıda nasıl olacak? Bu yapıda aslında bir sürü makine var. Bu kayıtları tutan. Bu kurduğunuz blokzinciri yapısının büyüklüğüne göre sayısı değişebilir. Ethereum gibi yapılarda yani yüz binlerce makineden söz ediyoruz. Bunu şeye benzetebilirsiniz. Yani ben Fatih Eylül'e bir para transferi yapacak. Bu para transferi yaparken bir salondalar. Onlar sahnedeler. Salondaki izleyenler de aynı zamanda not tutuyorlar. Ve bunların tuttukları notların birbirleriyle tutarlı olması gerekiyor. Peki tutarsız olduğunda ne olacak? O zaman çoğunluğa bakılacak. Çoğunluk tutarlıysa tutarsız olanlar tutarlı hale getirmek zorunda kalacaklar. Temel yapı bu. Buradaki para transferi bir transaction. Peki transaction'da neler kontrol edilir? Bir kere Fatih'in bu kadar parası var mı? Değil mi? Fatih'in kendisine ait bir hesap cüzdanı var mı? Bu hesap cüzdanında yeterince para var mı? Eylül'ün hesap cüzdanı var mı? Transfer uygun mu? Ve tabii ki buradaki en önemli kavramlardan bir tanesi, özellikle e, elektronik oylamada da karşımıza gelen double spending. Yani Fatih bir anda Eylül'e para verirken aynı zamanda da Ahmet'e de para gönderiyor olabilir. Peki sistemin bunu da anlayabilecek şekilde çalışıyor olması gerekiyor. Yani double spending'i engelleyecek, sistemi kötüye kullanılmasını engelleyecek şekilde çalışıyor olması gerekiyor. Yani bu peer-to-peer ağ yapısındaki makineler bu kayıtları tutuyorlar. Bu kayıtları tuttuktan sonra bu kayıtlar toparlanıyor. Yani bir para transferi bir transaction. Bu transaction'ın belli bir zaman aralığında transaction'lar toparlanarak o kullanılan blokzinciri yapısına göre bir bloğun içerisine yazılıyor. Yani bloğun içerisinde onlarca, yüzlerce kayıt bir araya getiriliyor ve o blok daha önceki bloklarla birbirine birleştiriliyor. Bu bloklar da bu altyapı üzerinde tutuluyor. Yani Satoshi'nin anlattığı temel yapı bu. Şimdi tabii bu yapıdan yana birçok şey değişti. Bir kere Satoshi'nin en temelde söz ettiği şeylerden bir tanesi şuydu. Hep yanlış anlaşılan konulardan bir tanesi odur. Peki bu insanlar neden bu makineleri koysunlar?
Ne karları var? Niçin bu makineleri koyuyorlar? Peki bunun arkasında bir parasal sistem olması gerekiyor. İşte o yüzden de e, sistem düzenli olarak para tedavüle çıkartıyor ve bu altyapıyı tutanlara arada pay olarak veriliyor. Peki bu altyapıyı tutanlar aynı zamanda arada bir matematiksel bir problem çözümü gibi düşünebileceğiniz bir aritmetik hesaplamayı yapıyorlar. Tahmin oyunu oynuyorlar diyelim. Bu tahmin oyunu sonucunda kazanan madenci aynı zamanda çıkan paradan payını alıyor. Ama zamanla ekonomik modelden dolayı aslına bakarsanız o kadar çok zorlaşıyor ki o parayı bulmak, o numarayı bulmak. İşte pool dediğimiz yapılar devreye giriyor ve bu aslında bir sürü makine aynı zamanda ödülü kazanmak için uğraşıyorlar. Aslında burada enerji harcatan transaction'ın kaydedilmesi değil, ödül için yarış. O yüzden hani kripto paralar bu temel mantığa dayandıkları sürece çok enerji harcayacaklar tabii doğal olarak. Bu da aynı zamanda güvenilir bir sistem için gerekiyor. Ama kurumsal çözümlerde böyle bir şeye ihtiyaç yok. Çünkü bir para ya da başka bir şey için kimsenin yarışmasına gerek yok. Temel yapıya baktığımız zaman böyle bir yapıdan söz ediyoruz. O yüzden hani bu evet Satoshi'nin söz ettiği yapı bu ama illa böyle madenci ve pool olmak zorunda değil. Bu arada Satoshi'nin söz ettiği yapıda pool da yoktu ama sonradan e, sistemler çok zorlaşınca pool sonradan eklenen bir yapıdır bu arada. Evet, yani gördüğümüz gibi bloklar birbirine bağlanıyor. Burada T X dediğimiz şey transaction. Yani Fatih'in Eylül'e para göndermesi bir transaction. Aynı zamanda Fatih başka birisine para göndermeye çalışırsa o da bir başka bir transaction. Transaction'lar öncelikle birbirlerinin hash'leri alınıyor. Hash'lerin hash'lerini alınıyor ve böylelikle bir ağaç yapısı şeklinde bütün işlemlerin bir hash'i alınıyor. Neden böyle bir şey yapılıyor? Çünkü bu transaction'lardan herhangi biri değişirse değiştiğinin anlaşılması için. Bu arada bu bloğun içerisinde bu bloğun header olarak düşünün, ana yapısı olarak düşünün. Bu yapının içerisinde neler var? Transaction'lar var. Transaction'lardan hesaplanmış hash var. Bunun bir zaman bilgisi var. Ne zaman yapıldı bu hash'in, daha doğrusu bu bloğun ne zaman oluştuğuyla ilgili. E, rastsal bir sayı olan nonce var. Ve bir önceki hash'i de tutuyor ki birbirine bir harç şeklinde bloklar birbirine bağlansın. Tabii ki en basit hali bu. E, kullanılan uygulamalara göre daha kompleks yapılardan da söz edebiliyoruz. Böylelikle bloklar oluşturuluyor. Hani blokların büyüklüğü kullanılan çözüme göre farklı farklı olabilir. Buradaki ölçeklenebilirlik veya benzeri çözümler hakkında da önümüzdeki zamanlarda konuşuyor olacağız.
Evet, yani her çözüm bir değil. Satoshi'den beri gelişiyor, evrimleşiyor. Ee, çok değişik çözümler var. Kripto para dışındaki kurumsal çözüm ihtiyaçları var. Özellikle e, kurumların e, bunu nasıl uygulayabilecekleri üzerine ön çalışmaları var. Özellikle devlet uygulamalarında ve benzeri şeylerde. Daha az enerji harcayan çözümler üzerine çalışılıyor ve böyle çözümler de var. Daha farklı çözümler de var. Yani sadece demin söz ettiğim Satoshi'nin şeklinde değil, daha farklı yapılar oluşturan ve bu yapılar içerisinde hani full decentralized dediğimiz, hani hepsi bütün sistemin hiç merkezi olmamadığı değil ama için içerisinde güvenilir node'ların konduğu. Çünkü şu yapıdan söz ettiğimiz zaman şu node'lar, mesela bir kripto para yapısından söz ediyorsak Bitcoin veya Ethereum'da siz de evinize bir makine kurup bunlardan oluşturabilirsiniz. Bunlardan çok sayıda oluşturup bir fabrika oluşturabilirsiniz ki öyle şirketler de var ve sistemi kötüye kullanmaya çalışabilirsiniz. E, bunu engellemek için güvenilir node'lar konulabilir. Sistemin abuse edilmesini sağlamaya yönelik çalışmalar yapılabilir. Bu arada biraz geniş anlatıyorum. Geniş anlattığım için sanki bir tane daha oturum yapmamız gerekecekmiş gibi gözüküyor. Ee, yani katılmak isteyenler için ben bir beş dakika içerisinde bitiriyorum. Sonra bir daha açıyorum. Eğer katılmak isterseniz bu kalan kısımları da birlikte bir on beş dakika içerisinde bitirelim. Evet, bir beş dakika daha devam ediyorum. Evet, daha farklı çözümlerden söz edebiliyoruz ve burada bundan söz edelim. Bu altyapıyı oluşturan makinelerden söz etmiştik ya, bunlar node'lar, onaylayıcı node'lar diyebiliriz bunlara. Bunlar izinli mi izinsiz mi diye ayrılıyor. Yani izinli dediğimiz şey şu, node olmak için ekstradan bir izine ihtiyacın var mı? Kripto paralarda böyle bir şeye ihtiyacınız yok. Ama kurumsal çözümlerde tabii ki her önüne gelenin node olup sistemi abuse etmesi ya da sistemi kötüye kullanması çok da istenecek bir yapı değil. O yüzden mesela kurumsal çözümlerde izinli çözümlerden söz edebiliyoruz. Bu biraz daha onaylayıcının gizliliğiyle alakalı. Eğer onaylayıcının gizliliği söz konusuysa biraz daha ona göre çözümlerden söz ediyoruz. Onaylayıcıya güven duyuyorsanız, onaylayıcının kim olduğuna biliyorsanız ona göre de farklı çözümlerden söz edebiliyoruz. Ona göre izinli, izinsiz gibi çözümlerden. Bunlar özel mi olacak? Hani private, yani hiçbir şekilde kayıtları dışarıdaki kişiler görecek mi, görmeyecek mi? Ya da kamusal mı? Herkese açık kayıtlar mı olacak? Mesela kripto paralarda tamamıyla böyle bir şeyden söz ediyoruz. Bütün kayıtlar görünüyor. Böyle yapılardan söz edebiliyoruz. Bütün bu iki çözümden de söz etmemiz söz konusu.
E, bunların hepsinin e, kullanılabilirliği var. E, ve hepsi de farklı amaçlarla kullanılabilir. E, bunlara göre değişik çözümlerden söz edebiliyoruz. Evet. Bir iki üç dakikalık mola hemen bir kapatalım. Tekrar başlayalım. Böylelikle devam etmiş olalım. Zamanımızı da kullanmış olalım.